Evet Kadir'cim, e, arabanın yazılımını şimdi stage bir yapıyoruz. E, K N kutu içi filtreyi de ekliyorum. Ona göre bir yazılım yapacağım çünkü. E, performans odaklı mı istiyorsun yoksa yakıt tasarrufu ve performans birlikte mi olsun istiyorsun? Nasıl bir yazılım istiyorsun? Ona göre ilerleyelim. Anladım. Tamam. Pardon. Efendim? Evet, merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Evet, YouTube'dan takip ediyorsunuz. Tamam, çok güzel. Nereden arıyorsunuz şehir olarak? Aksaray. İl olarak Aksaray. Tamam, tamam. Daha önce biz evet size kargolamıştık. Çok memnun kalmıştınız. Tekrar istiyorsunuz. Ee, video şöyle, yaklaşık elli altmış gün ara verdik. Video çekmedik. Ee, inşallah bugün güzel bir video çekelim bu konuyla ilgili. Ee, tamam. Benzin istasyonlarını da gezeceğiz. Evet. Şimdi orada da markaları vermek, paylaşmak çok istemiyoruz. Ee, herhangi bir cezai müeyyidesi olmasın diye. Onları biraz artık karartacağız. Siz üç aşağı beş yukarı anlarsınız hangi marka benzincileri gezdiğimizi. Tamam, tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun. Abonesiniz değil mi kanala? Harika. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Evet. YouTube takipçilerimizden e, Kadir Bey aradı. Kendisi de Osman Bey'de, şeyde, Osmaniye'de yaşıyormuş. Yok, neresiydi ya?
Aksaray.
Aksaray, pardon, tamam, Aksaray'da. Güzel. Ona bir video çekeceğiz artık. Bütün e, takipçilerimiz çünkü zaten istiyorlar. E, ethanol hakkında bir video. Kapsamlı istiyorlar ama hani ne işe yarar, nasıl kullanılır, hangi araçlarda kullanılabilir, e, standart yazılımsız arabalarda da kullanılabilir mi veya oranları ile ilgili de hani kaç litreye ne kadar benzine ne kadar ethanol koymamız gerektiği konusunda da çok bilgilendirme videosu istiyorlar. Şimdi bugün onu yapalım, hep birlikte çekelim. Ee, o zaman aşağı inelim. Aşağıda ethanol ürünlerimizin başında kaldığımız yerden devam edelim. Senin yazılımını şimdi bitiriyorum Kadir'cim. Yükleyeceğiz. Ondan sonra seni de bilgilendirmiş oluruz bu konuda. Evet sevgili dostlar, şimdi asıl konumuza gelelim. Merak ettiğiniz ethanol konusu. Şimdi arkadaşlar bu ethanol yüz beş oktan değerinde. Yani sizin benzin istasyonlarından ne marka alırsanız alın, oktan seviyesi hiç önemli değil. Bu yakıtı, yani yakıt katkısı diyelim biz buna. Etanolü yüzde doksan dokuz saflık oranına sahiptir. Bunun doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz oranları da var ama ben satmıyorum. Ee, en iyi kalite olanını zaten ölçerek alıyorum. Büyük varille alıyorum. Bunu iki yüz üç yüz litrelik varillerle geliyor bana. Ve bunları şişeliyoruz biz sizler için. Ee, özel etiketimizi yapıştırıyoruz. Kendi markamızı, benim tescilli markamdır. E, ne yapıyoruz? Birlik, beşlik, onluk, yirmilik ve otuzluk bidonlara e, aktardıktan sonra Türkiye'nin her yerine sizlere kargoluyoruz. E, şimdi alan ve kullanan arkadaşlar ciddi şekilde fark ettiğini, araçlarındaki vuruntunun azaldığını, motorun daha sessiz çalıştığını, oktan seviyesinin yükseldiğinden dolayı arabanın daha çekişinin daha iyi olduğunu herkes söylüyor. Biz e, yazılım yaptığımız Stage iki, Stage üç yüksek setup'lı arabalarda bunu zaten kullanmak zorundayız. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik, hatırlar mısınız bilmiyorum. Benim drift aracım var. Ondan önce de tırmanmada, rally'de yarıştığım bir Clio Cup aracım vardı. Onda ve e, Nissan S on üç drift aracımda da bunu yüksek oranlarda kullanıyoruz. Neden yüksek oranda kullanıyoruz? Çok daha fazla güçler elde edebilmek adına. Daha fazla turbo basıncı açabiliyoruz. Motor içi ısı düşüyor. Çünkü bunun en önemli özelliklerinden bir tanesi de soğutma özelliği. Şimdi örnek vererek konuşuyorum. İzmir'de Ali Ağa rafineriden tırlar arka arkaya diziliyor. Ne marka benzin olursa olsun herkes tırlarıyla gidiyor, aynı yakıtı alıyor aslında oradan. Aynı şekilde İzmit'teki rafineriden de aynı şekilde alıyorlar. Yani burada marka ismi vererek ilerleyeceğim. Ülkemizde satışta hangi markalar daha revaçta? İşte Shell, B P, e, Opet, Petrol Ofisi, e, neler var başka? İşte Total, P O, birçok marka var. Saymak da bitmez açıkçası. Ee, daha Anadolu'nun birçok şehrinde küçük istasyonları, az, az sayıda istasyon olan başka markalar da var. Şimdi hepsi aynı yakıtı, benzini alıp tırlara koyup getirip benzin istasyonlarındaki tanklarına, tankerlerine dolduruyorlar. Peki o yakıtı Shell yapan ya da Opet yapan ya da B P yapan nedir? İşte içine kattıkları katkı malzemeleri. Burada, e, özellikle pandemiden önce benzinlerin içerisinde yüzde üç ethanol zaten vardı ve zorunluydu. Fakat pandemi sürecinde, e, hükümetin, devletin açıkladığı kanunla, kararla, e, dezenfektan malzemesi yapımında kullanıldığı için özellikle ethanol, e, kullanımı kaldırıldı. Ve doksan beş oktan diye satılan yakıtlar doksan beş oktan olmaktan çıktı. E, ben seksen sekiz oktana kadar gördüm. Bazı, bazı arkadaşlarımın ölçümlerinde seksen altı oktan gördükleri bile olmuş. Ben genelde doksan bir doksan iki oktanı daha çok görüyorum. Ama çok bilindik markalarda seksen sekizi gördüğüm oldu. E bunun şöyle problemler yaratıyor araçlarda. E, motorun daha sesli çalışmasına, avansın, yani avans dediğimiz nedir? Pistonun yukarı aşağı inip çıkarken ki, e, bujinin ateşleme zamanlamasında sorun yaratıyor. Neden? Aslında yazılımsal olarak orada bir değişiklik yok. Arabanız aynı ama benzinin içindeki oktan seviyesi düşük olduğu zaman erken alev alıp parlıyor yakıt. Ama oktan yüksek olduğunda daha geç parlıyor. İşte bu da zamansız, e, yanmayı, yani avans dediğimiz olayı ortadan kaldırıyor. Durum bundan ibaret. Umarım özetleyebilmişimdir konuyu. Daha detaylı da anlatabiliriz. Tabi burada yüz yüze olduğumuzda, e, Konuyu daha da uzatabilirim ama şu anda videoda sizin de sıkılmamanız adına bir miktar bu şekilde anlattım. Ee, şimdi mesela ben kendi aracımda, yarış aracımda E seksen beş diye tabir ettiğimiz, yani on litrelik yakıtta bir buçuk litre benzin, sekiz buçuk litre ethanol olarak kullanıyorum. Bunu geriye doğru düştüğünüz zaman E elli yapabilirsiniz, E kırk yapabilirsiniz, E on yapabilirsiniz. Mesela yurt dışında belki çıkanlarınız olmuştur, görmüştür ya da benzin istasyonlarında E on diye pompa var. Yani hazır içinde dokuz litre benzine bir litre ethanol olarak satılıyor ve E on diye satılıyor. Ama bizim ülkemizde böyle bir yakıt satışı yok. E, haliyle, e, şöyle söyleyeyim. Biz bu E onu kendimiz yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? İşte benzinciden benzin aldığınız zaman benim müşterilerime tavsiyem on litreye bir litre. E, işte kırk litrelik bir deponuz varsa dört litre veya beş litre kadar, e, ethanol katabilirsiniz diyorum. Burada yazılımsız arabalara da koyabilirsiniz. Yazılımlı stage bir, e, işte bir hava filtresi, downpipe olan bir arabayı da koyabilirsiniz. Daha fazla koymanızda ne gibi bir zarar oluşur? E, yazılım ayarlarınız buna göre olmadığı için veya benzin, e, hattınız, e, hortumlar, e, ve benzin pompanız fazla etanole uygun üretilmediği için, e, haliyle deforme olabilir, zarar görebilir. Çünkü belli bir yaşa gelmiş kilometredeki araçlarda bizim ülkemizde zaten yakıt hattına bir bakım yapılmadığı için, benzin pompası değiştirilmediği için bu sefer ömrü daha da kısalabilir. İşte burada oranı genelde full depoya, yani tam bir depoya beş litre gibi kullanmanızı size tavsiye ediyorum. Burada dediğim gibi atmosferik ya da turbo benzinli araç olması bir şey değiştirmiyor. Her araca kullanabilirsiniz. Ha, L P G'li araçlarda kullanabilir miyiz diye de soru geliyor. Evet, benzini aldığınızda, bunu kullandığınızda ciddi şekilde farkını görürsünüz. E, mutlaka tavsiye ederim. Ne gibi artıları var? Motor içindeki bir defa kurumu engeller. Çünkü alkol bazlı olduğu için temizleme özelliği var. Motorun içindeki kurumu dışarı atmanızı sağlar. Ee, bazen müşterilerimiz gene söylüyor ya ben bu yakıtı koydum, arabamda biraz duman attı. İşte gaza bastığım zaman biraz duman attı. İşte o duman motor içindeki kurumu egzozdan dışarı attığınızı gösteriyor. Bu çok iyi bir şey. Motorunuzun içi pırıl pırıl oluyor, ayna gibi oluyor. E, soğutma özelliği olduğu için sıcak havalarda ya da sıcak iklimlerde motorun gereksiz yere ısınıp hem aşınmasını engelliyor hem de e, beygir gücünden, yani güçten kaybetmesinin önüne geçmiş oluyorsunuz. Soğuk yakıt her zaman iyidir. Soğuk hava da her zaman iyidir. Bunları zaten biliyoruz. Önceki videolarımızda da anlatmıştık. Onun dışında başka gelen soru neler vardı? Ee, motosikletleri de kullanan arkadaşlar var, kullanıyorlar. Onlara da gönderiyoruz. Ama dediğim gibi burada sizin yakıt deponuzun ne kadar olduğu, hacmi, kaç litre aldığı ve bunu işte oranlamanızla alakalı. Hani motosikletinizin deposu beş litredir. O zaman yarım litre koyacaksınız.
Ee, veya bir litre koyacaksınız. Burada sizin kendinize ayarlamanız gerekiyor. Ama benim tavsiyem, tekrar kısaca söylüyorum. Her on litreye bir litre ekleyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Siparişler için bana WhatsApp'tan ya da e, D M'den ulaşabilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi videonun, e, ikinci kısmına geçelim. Birkaç benzin istasyonu gezelim ve aldığımız yakıtların kalitesini ölçelim. Hadi bakalım.
on on iki bin yirmi iki saat on birde aldığımız iki yüz T L'lik yakıt bu. dokuz nokta yedi litre almışız. yirmi nokta altı yüz on kuruş fiyatı. Yani litresi yirmi lira altı yüz on kuruş. Bugün aldığımız yakıt. doksan bir, doksan bir, doksan bir. Tamam. doksan bir oktan arkadaşlar. doksan beş oktan diye aldığımız yakıt gördüğünüz gibi doksan bir oktan çıktı. Şimdi ben bunun içine bir litreye yakın ethanol ekleyeceğim. Bir de bu şekilde bakalım oktan seviyesi kaç olacak. Etanolümüzü direkt açıyoruz. Hemen canlı canlı değer farkını birlikte görelim. bir litreyi buraya sığdırabildiğimiz kadarını sığdıracağız. Çünkü bidon on litrelik. Evet. Neredeyse hiç yer kalmadı. Taşmak üzere. Şöyle kapağını kapatalım. Yaklaşık yedi yüz sekiz yüz cc koyduk. Şurada da iki yüz cc'si kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi cihazı taşırmadan inşallah açtık cihazı. Aslında şunu kapatalım. Biraz çalkalamamız gerekiyor. Neden? Çünkü bunun iyice karışması gerekiyor. O yüzden hep ne diyoruz size? Önce yakıt deponuza etanolü koyun. Sonra benzin istasyonundan benzininizi alın. Önemli değil. Evet. Ölçüyoruz. Bakalım ne çıkacak. Gördünüz değil mi? dokuz buçuk litreye bir litreden biraz az koyduk. yüz dört yüz beş oktana kadar ulaştı şu anda yakıt.
Hep ne diyoruz? Sattığımız ethanol yüzde doksan dokuzluk saflık oranına sahip ve yüz beş oktan değerindedir. Bu, e, yakıt yol şartlarında daha iyi karıştıktan sonra değer birazcık daha düşecektir. Yani ne olacaktır? En yüz oktana kadar düşecektir. Daha altına düşmez. on litreye bir litre ethanol kattığınız zaman benzin istasyonundan aldığınız yakıt yüz oktana kadar ulaşır. kırk litrelik bir depoya dört litre veya beş litre koyduğunuz zaman değer mükemmel olacaktır. Evet, e, sevgili dostlar, yeni bir istasyondan daha yakıt aldık. Bu sefer de, e, Ataşehir Opet'ten aldık. Bugün ayın on ikisi, on iki on iki bin yirmi iki. Yaklaşık yirmi dakika önce kadar aldık. yirmi lira altmış bir kuruş litre fiyatı. Evet, şimdi gerçek ölçümler başlıyor. seksen dokuz verdi. seksen dokuz. Bir kez daha ölçelim. Yakıtın pis olduğunu söylüyor. Bu kod yakıtın iyi olmadığını söylüyor. Zaten rengi de bir tuhaf. Anlam veremedik. Pompacıya da sorduk ama o da söyleyemedi. seksen dokuz verdi. Zaten, e, oldukça düşük bir oran. Normalde doksan beş oktan diye aldığımız yakıt gördüğünüz gibi seksen dokuz çıktı. Biz gene bir önceki, e, testte de yaptığımız gibi bunun içine ethanol ekleyeceğiz. Bakalım değerimiz seksen dokuzdan kaça çıkacak? Yaklaşık dokuz buçuk litreye, yani on litreye bir litre ethanol ekliyoruz. yüz on. Alt üstü bir litre ethanol ekledik. Ve gördüğünüz gibi, e, seksen dokuz oktan olan yakıt bir anda yüz on oktana çıktı. Evet sevgili dostlar, bu videoları çekmemizdeki gaye markaları yermek, kötülemek ya da bir markayı övmek değil. Amacımız aldığımız yakıtın her istasyonda farklı kalitede çıktığını bilmek.
Ee, tabii ki burada siz aracınıza yakıt alırken böyle bir cihazınız olmayabilir, ölçemeyebilirsiniz. Her zaman yakıtın kalitesi her istasyonda aynı olacak diye de bir şey yok ama markaları kendi içlerindeki denetlemeye daha fazla önem vermelerini önemli arz ediyoruz, rica ediyoruz. Neden? Çünkü araçlarımız bizler için değerli, kıymetli. Araçların motorlarının zarar görmesi, sensörlerin zarar görmesi bizlere çok pahalıya mal oluyor. Bu yüzden biz de bu videoları çekip bilgilendirme yapıyoruz. Sitemizdeki kalan yüze yakın videoda da zaten hep bunları amaçladık. Bildiklerimizi sizlerle paylaşmak ve sizden gelen soruları cevaplayabilmek adına bunları uyguluyoruz. Umarız faydalı olmuştur. Bizi takip etmeye, izlemeye devam edin sevgili dostlar. Ee, oktan yükseltici etanolümüzün de e, ne kadar fark yarattığını kendi gözümüzle görmüş olduk. on litreye bir litre katarak ciddi bir oktan seviyesini yükseltme sağladık. Bu da araçlarımızdaki titreşimi, vibrasyonu azaltır. Yanmayı daha kaliteli hale getirir. Daha verimli hale getirir. Yakıtı da daha uzun ömürlü kullanırsınız. Umarız faydalı olmuşuzdur. Teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.